Evet, şimdi bir söyleşimiz var. Arkasından da kapanışı yapacağız Cenk Gümüşçüoğlu'yla ve webinarımızı sonlandıracağız. Sırada bu yılki MIXX'te yılın en iyisi ödülünü alan Türk Hava Yolları Fly By Sign projesi üzerine konuşacağım söyleşimiz var. Hemen konuklarımızı davet etmek istiyorum. Söyleşiyi sahibinden.com Reklam Satış Bölüm Başkanı Lara Gabay gerçekleştirecek. Konuklarımız ise Türk Hava Yolları Dijital Reklam Koordinatörü Nihan Uğurlu Öcal ve ZZG Tech Ürün Yöneticisi Selman Delil olacak. Hemen kendilerini alacağım içeriye ve sözü onlara bırakacağım.
Merhaba herkese.
Merhaba, hoş geldiniz. Nihan Hanım da geldi.
Merhabalar.
Evet, Selman Bey de gelince
Evet.
hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi yılın en iyisini konuşacağız bu söyleşide. Dilerseniz ben sözü size bırakmadan önce bir projeyi tekrar bir hatırlayalım. Daha sonra üzerine size söyleşiyi bırakayım, daha sonra üzerine konuşalım. Evet, ekrana verebiliriz projemizi.
Yıldızlar tarihin başından beri insanlara yol gösteriyor. Yapay zeka döneminde bile. Türk Hava Yolları'ndan Fly By Sign. Doğum haritasına göre ideal destinasyon önerisi yapan yapay zekalı bir seyahat asistanı. Astrolojiye olan merak gençler arasında hızla artarken veriler kuzey yıldızımız haline geldi. Önce yıldızların gökyüzündeki konumları yapay zekaya öğretildi. Ardından Türk Hava Yolları'nın uçtuğu 6 kıtadan 340'tan fazla destinasyonun karakteristik özellikleri sisteme tanımlandı. Yapay zekamız verileri birleştirerek gelişti. Öyle ki Kilimanjaro Dağı'nın eteklerindeki Chaga köyüne gidebilirsin diyebilecek kadar uzmanlaştı. Kullanıcılar Turkish Airlines Instagram sayfasından mesaj bölümüne girip uçak emojisi attı. Ardından doğum bilgilerini girerek yönlendirmeleri takip ettiler ve kişiselleştirilmiş destinasyon önerilerini aldılar. Veri odaklı reklamlarla kullanıcılara kişiselleştirilmiş destinasyonları için indirimli promo kodlar verildi. Proje kısa sürede hızla yayıldı. Kampanya Instagram'da başladı ama burayla sınırlı kalmadı. Kullanıcıların organik olarak ürettikleri how to videoları diğer sosyal medya kanallarında paylaşılmaya başladı.
Kullanıcının seyahat etmesi gereken ülkeyi söylediğini biliyor muydunuz? Bunun için kendisine bir uçak emojisi gönderiyoruz. Daha sonra doğum tarihimiz, doğduğumuz il ve doğum saatimiz gibi bilgileri aldıktan sonra size seyahat etmeniz gereken şehri ve onun hakkında bazı bilgileri veriyor.
4 haftada 880 binden fazla uçak emojisi DM kutumuza kanat açtı. Proje süresince Instagram'daki yeni takipçi sayısı 100 bini aştı. Rakiplere kıyasla %93 diyalog tamamlama oranıyla rekor kırıldı. 4 uçak dolusu yolcu hayallerine uçtu.
Yapay zekamız dünyanın dört bir yanından insana ulaştı. 25 milyonu aşkın mesajın getirdiği yük Meta sistemi için bile fazlasıyla ağırdı. Proje sadece 4 haftada istenilen hedefe ulaştı.
Evet, çok teşekkürler. Ben ekranı size bırakıyorum ve çekiliyorum kenara. <laughs> Keyifli sohbetler.
Teşekkür ederiz Yasemin. Ya zaten malum biraz evvel de çokça adı geçti projenin. Şimdi case'ini hep beraber izledik. Herkes biraz evvel zaten bunu izlemenin keyfiyle ve iş sonuçlarının case'in keyfiyle birazcık küçük küçük notlarını buradan hatırladıklarını söyledi. Ama işte isterseniz hep beraber bu proje nasıl çıktı, kampanya fikri nasıl doğdu, bu case'de izlediğimiz sonuçlar nasıl elde edildi, biraz onlardan bahsedelim ilk önce. Nihan, burada sana sözü bırakmak istiyorum. Süreç sizden başladı diye tahmin ediyoruz.
Evet. Projeden kısaca yine bahsedeyim ben. Fly By Sign kullanıcıların astrolojik özelliklerine göre onlara kişiselleştirilmiş seyahat rotaları önerdiğimiz bir chatbot projesiydi. Yani bize Instagram DM'den uçak emojisi gönderdiklerinde onlara basit bir deneyimle kişiselleştirilmiş destinasyon önerilerimizi sunduk. Proje fikrinin çıkış noktası da tamamen gençlerle anlamlı bir bağ kurma fikrinden yola çıktı. Gençler seyahat etmeyi çok seviyor ama bizim yani 90 yıllık bir marka olmamız sebebiyle de onlara geleneksel pazarlama yöntemleriyle ulaşmamız, yani onlarla bağ kurmamız çok mümkün görünmüyor. Bu yüzden de biz onlarla daha derin bir bağ kurmak istedik. Onların dijital davranışlarını analiz ettik. Bunun sonucunda da gençlerin içerik olarak astroloji içeriğini çok fazla tükettiğini gördük. Astroloji içeriğine çok fazla ilgi gösterdikleri için de algoritmalarında sürekli bu içeriklerle karşılaşıyorlardı.
Biraz evvel aslında genel olarak konuşulan hani MIXX'te neler ön plana çıktı dediğimiz şeyin aslında yılın kampanyasında da sürecin aslında tam değinilen noktalarla başladığı, insight'larla, önemli fikirlerle başladığı ortaya çıkıyor.
Evet.
Nihan, toparlarken istersen Selman, sen de bu süreçte bir sonraki aşamada hemen konunun muhatabıydın.
Evet.
Sen de devam et istersen.
Evet, ya bizim gerçekten böyle büyük bir projenin parçası olmak ve IAB'nin de bu sektörde gerçekten büyük bir rolü var. Temel hedefleri yönlendirmesinde biz de böyle bir yer almaktan çok mutlu olduk. Tabii Türk Hava Yolları, biz burada aslında bir teknoloji provider olarak yer alıyorduk. Aynı zamanda ajanslarla yakın çalışan bir partneriz. Messaging partneriz. Bu bağlamda yer aldık. Zaten Nihan'ın da bahsettiği gibi böyle bir içgörüyle ortaya çıkmıştı bu proje. Biz bunu hayata geçirme noktasında dokunuşlarımız oldu. En önemlisi teknoloji noktasında. Burada son zamanlarda işte yıllardır duyduğumuz Generative AI, AI agentlar bu bağlamdaki bir etkimiz oldu. Tabii bunun bir de mecrası. Yani böyle bir büyük büyük bir projeyi, büyük şeyler hedefleyen bir projenin mecrasını ve teknolojik altyapısını kurmak çok önemli, önem arz ediyor. Bu bağlamda katkımız oldu.
Genelde bu şekilde yani fikir gerçekten çok önemliydi. Büyük kitlelere ulaşıyordu. Mecra da çok iyi bir seçildi, birlikte bu noktada o kararı verdik. Instagram tarafı. Ama şey yani bunun büyük zorlukları vardı. Hani teknolojik altyapısına dair bu bağlamda bir katkımız oldu, öyle bahsedeyim. Nihan geri geldi.
Geri geldi. Belki eklemek istekleri vardır. Son kısım çok duyulmadı.
Evet, kusura bakmayın, bağlantı.
Belki tekrarlamak istersin.
Yani, hı, evet.
Şu an sesim geliyor mu net bir şekilde?
Gayet iyi.
Süper, kusura bakmayın aksaklık için. Yani tamamen gençlerle bağ kurma ihtiyacından, insight'ın ihtiyacından yola çıktı. Insight olarak da onların ilgi gösterdiği trend bir topic üzerinden ilerledik aslında. Fikrin çıkma noktası bu şekildeydi.
Hı.
Süper. Burada birazcık değinmiş oldunuz ama burada aslında hani hem yaratıcı süreci hem dijital kanallar ve teknolojik yenilikler nasıl kullanıldığı hepsini bir arada gördüğümüz bir süreç var. Nasıl kullanıldı burada dijital kanallar ve teknolojik yenilikler? Nasıl yaratıcı süreçle birleştirildi? Biraz onları da sizden detaylı dinlemek isteriz.
Dijital kanal olarak teknolojinin aslında ta kendisiydi kampanya. Çünkü yapay zeka destekli bir chatbot oluşturduk. Arka planda ciddi bir algoritma vardı. Yani ona bütün destinasyonlarımızı öğrettik. Yani çünkü kendi destinasyonumuz için de önerisi vermesini istedik.
Epey de geniş bir liste olduğunu tahmin ediyoruz hepimiz.
Evet, 340'tan fazla nokta vardı. Ama kullanıcıya da sade bir ön yüzle çıkmak istedik aslında. Yani çünkü orada kullanıcı deneyimi karmaşıklaştırmadan onların tamamen sonuca keyifli bir şekilde ulaşmalarını istedik. O yüzden
Hele de gençlerin, pardon sözünüzü kestim. Hele de gençlerin hızlı tükettiği bir süreçte gerçekten onların önüne çıkan şeyin maksimum hızlı ilerleyebileceği süreç olmalıydı. Burada birçok partnerliğe ihtiyaç da duydunuz beraberinde diye anlıyorum.
Evet, burada zaten Selmanlar bize çok güzel bir alan sağladı. Sonrasında Meta'yla ortak ilerlettiğimiz bir projeydi. Gençlerin tercih ettiği bir platform olduğu için de direkt o platformdaki deneyimlerini bozmadan platform içinde DM üzerinden bir iletişime geçtik. Teknolojik kısmı bu şekildeydi. Selman daha fazla detay vermek isterse ekleme yapabilir.
Evet, ya kesinlikle burada hani ben temel olarak farkındalık, etkileşim ve dönüşüm gibi bir hani buradaki stratejik aşamaları tarif edebilirim. Oradan onun arka plandaki her birinin ayrı bir teknoloji var tabii. Mesela farkındalık bağlamında hani burada bu akışları trigger etmeye, bu deneyimi edinmeye, hemen böyle girmeye hızlıca adım atmanızı sağlayan emoji gönderme.
Yani bu aslında daha önce deneyimimiz var bu noktada bizim farklı projelerden. Emoji ile, bir uçak emojisiyle trigger olan bir akıştı. Bu hemen insanların ilgisini ve kolaylıkla deneyimlemenizi sağlayan bir tarafı var. Etkileşim de çok az önce Nihan bahsettiği gibi orada bir yapay zeka ile gerçek aslında bir astroloji konusunda uzmanlaşmış bir yapay zeka ile karşılıyoruz kullanıcıyı ve teknoloji olarak da ölçeklenebilir bir altyapı sunuyoruz. Yani Instagram'ı milyonlarca kişiyle etkileşime girmesi gerçekten hani çok test edilen bir şey değildi. Zaten bu süreçte Meta ile de birlikte ilerlediğimizde videoda da anlatıldığı gibi sayfanın kilitlenmesine bile yol açtı. Sonradan bu tarafa büyük bir trafik ayırdılar ve böyle bir çözüm oldu. Yani dönüşüm noktasında da zaten son aşamada burada promosyon kodları da dağıtıldı. Hani proje içerisinde. Onun böyle bir bağlamı da var. Her birinin bu promosyon kodları nasıl dağıtılacak, her bir kişiye, profile bir tane iletilecek veyahut da jenerik bir kod olacak. Bu gibi detaylar konuşuldu ve bu noktada bizim böyle bir katkımız, desteğimiz oldu markamızla birlikte.
Evet, aslında ekleme yapmak isterim ben de. Full funnel bir stratejiyle ilerledik biz. Kampanya, proje dönemimiz bir aydı ama biz bir ayda ilk önce farkındalık yarattık. Böyle bir chatbot var ve chatbot'a insanları çektik. Daha sonra chatbot'la insanlar etkileşime girmeye başladı. Orada mikro influencer'lar how to videoları çekti. Organik bir yayılım gerçekleşti. Bizim de tahminimizden çok öteye gitti o noktada. Sonrasında kampanyanın son bir haftasında da tamamen dönüşüm odaklı bizimle etkileşime, chatbot'la etkileşime giren tüm kullanıcılara özel promosyon kodu tanımladık. Buna da işte medya stratejisiyle ulaştık. Kullanıcı verilerini birebir reklam gösterimi yaparak ulaştık. Dolayısıyla full funnel bir stratejiydi. Yani bizim sadece gençlerle bağ kurmak diye yola çıktığımız bir kampanya bize çok daha fazlasını getirdi.
Dijital kanallar ve teknolojinin de her türlü sürecini kullanarak aslında gerçekten full funnel'a çok güzel bir kampanya elde edildi ve yılın projesi kampanyası seçildi.
Evet.
Peki burada ajans marka arasındaki işbirliği nasıl ilerledi? Sizce buradaki en verimli bu ilişkiyi kuran ve en verimli çıktılar nelerdi? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Çok fazla partnerle beraber yaptık bu projeyi. Galiba yani bu kadar fazla partnerle yaptığımız çok az proje vardır. <laughs> Şöyle, medyada OMD vardı, kreatifte Velcrea vardı, içerikte Tribal vardı, teknolojide Selmanlar vardı, marka ekibinden biz. Sürekli 7/24'te canlı olan bir sistemdi. Yani çünkü dünyanın birçok ülkesinde yayındaydık ve saat farkından dolayı her anda chatbot etkileşim alıyordu. Dolayısıyla en ufak bir teknik aksaklık projeye zarar vereceği için de sürekli omuz omuza bir kontrol şeklinde kontrol ederek ilerlettiğimiz bir süreç vardı. Keyifli bir süreçti bizim için. Yoğun ama keyifli bir süreçti. İş çıktılarını görünce de zaten tüm tarafları tatmin eden bir kampanya oldu diyebiliriz.
Bu kadar gerçekten yoğun partnerli bir süreçte dirsek dirseğe çalışmak da çok kıymetli olmuş gerçekten. Peki projeyi yılın projesini en iyi proje seçilecek kadar başarılı kılan metrikler sizce neydi? Biraz altta böyle küçük satır aralarında verdik. Önceki arkadaşlarımız da söyledi ama birazcık sizin gözünüzden belki Selman sana bu soruyu yönlendireyim. Sizce bunun için en önemli metrikler çatıda toplarsak nelerdir?
Valla ben jüri üyelerini dinlerken en çok şeyi ön plana çıkartmak istiyorum. Bu kreatif fikir bir insandan çıktı ya. Yapay zekadan çıkmadı, onu söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Batuhan'ı da analım Nihan, değil mi? Beraber.
Evet. Bizim ekip arkadaşımız var Batuhan. Tamamen onun fikriydi.
Evet.
Yapay zekaya eğiten de oydu. Dolayısıyla evet, onun fikrinden yola çıkan.
İnsan kreatifiyle yapay zekanın çok güzel
Erhan da şey diyor hala. <laughs> Evet.
Evet.
biçimlenmiş bir hali aslında bu.
Onu söyleyelim ama tabii çıktılar, metrikler mutlaka ve ölçüm açısından hani gereken veri analizi, işte veri yeni teknoloji ve kreatif üçgenini oluşturan bir altyapı sunduk. Burada zaten çoğu videoda da geçiyor. Hani burada etkileşimde, engagement'da 880 bin unique profile ulaştı. Kampanyadan sonra devam etti ve 1 milyonu geçti bu arada. Hani normalde bazı çalışmalarda şey olur. Hani biz böyle rakamlarda acaba hani nerelerde ulaştı diye bakarız. Ama burada tamamen hani kaçırdığımız bile bir sayılar vardı. Çok önemli bir metriği ben vurgulamak istiyorum. Bu da funnel completion rate diye. Bizim daha önce messaging kampanyaları tuttuğumuz bir değerdir. Çok önem veririz. Burada genelde yani %10'u, %5'i, 5'i 10'u geçtiği zaman harika. Çünkü o funnel'ın en dibine inmek gerçekten zordu. Özellikle messaging projelerinde. Burada bir akışın bir melodisi vardı. O çok <laughs> güzel.
Çok güzel bir tabir bu arada.
Aynen, gerçekten çok hızlı ilerliyor ve sonuna gitmek istiyorsunuz. O sonu dinlemek istiyorsunuz. Ve normalde bizim en yakın hani funnel completion'da %19, %46 bu bağlamdaki funnel completion'da bu %93'e ulaştı. Yani gerçekten biz de bunu birçok defa kontrol etmek zorunda kaldık. İnanılmaz bir değer. Ve daha aslında reklam metrikler açısından da recall'u çok yüksek bir çalışma. Zaten farkındalık dedik en başta. Hani o farkındalığa hitap eden birçok metrik 9.2 puan artış normal şeye göre. Kampanya Awareness'ta da 6.6 puan aldı. İlgili case study'yi zaten şey tarafta görebilirsiniz. Ve zaten Nihanların da hedeflediği bu genç kitleye ulaşmak kesinlikle gerçekleşti. 110 bin, 100 bini aşkın yeni follower geldi ve çoğu zaten gençlerden oluşan %4 follower artması böyle birkaç hafta içerisinde çok Böyle görünen bir durum değil. Bu bağlamda metrikler.
Evet, en hızlı takipçi artışını yaşadık bu arada.
Evet.
Yani kampanyayı yaptığımız dönemde en hızlı takipçi artışını yaşadığımız dönemde.
Aynen.
Aslında case'i izleyen jürilerden biri olmama rağmen hani hala case'in içinde olmayan birçok daha güzel veriyi de bizimle paylaşmış oldunuz şu
Evet.
Evet.
anda. Belki buraya küçük bir not olsun. Case'lerde bakın böyle daha detaylı bilgiler kullansak daha da güzel olabilir.
Ya süre kısıtından dolayı hangisini versek gerçekten çok fazla çıktısı vardı çünkü.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim, Selman'a ek olarak biz şey hedefiyle yola çıktık en başta. Ya 100.000 kullanıcıya ulaşırsak bizce okey diye çıktık. Ama biz bir haftada olmadan 100.000 kullanıcıya ulaşmıştık. O da bizi heyecanlandırdı zaten. O promo kodları falan sonrasında planladık. Baktık ilgi büyüyor. Onun dışında dönüş
Aslında birazcık burada hızlı hareket etmek ve aslında kampanya başladıktan sonra da durumu iyi optimize edip süreçte yeni aksiyonlar almak da bu kampanyanın başarısını arttırmış gibi görünüyor.
Evet. Evet. Bu dönüşüm fazında da ondan da bahsedeyim. Bir haftalık bir promo kod kampanyası gerçekleştirdik. Ve en düşük sezon için, yani en düşük sezonun satışları için yaptık bunu. Orada da 4 uçak dolusu bir bilet satışı gerçekleştirdik. Normalde uçak bileti satın alma karar süreleri 70 gün civarında ortalama. Ama biz 7 gün içinde 4 uçak dolusu bilet satışı gerçekleştirdik. Ve bu da bizim iş sonuçları kısmında kıymetli bir sonuç.
Aynen. Ya biraz zaten bahsetmiş olduğunuz kampanya hedefleri neydi, ne gibi ölçülebilir sonuçları oldu dedik. Ya zaten bunlardan bahsettiniz ve çok güzel işte 4 uçak dolusu kampanya satışı yapıldı gibi. Peki bunun satış, marka algısı, sosyal medya etkileşimi gibi gibi yerlerde söylemek istediğiniz farklı kitlenize nasıl bir yankı uyandırdığına dair farklı eklemek istediğiniz şeyler var mı? Bu birazcık iş sonuçlarını duyduk ama bir de bunun başka WOM etkileri var aslında. Ses gitti sanırım.
Aynen.
Ya, özel chatbot proje gelmiyor mu sesim?
Şimdi geliyor.
Şimdi.
Tamam. Bence bir diğer markalara da ilham veren bir kullanım oldu. Farklı markaların da chatbot projeleri, orada Selmanlar da daha iyi biliyor zaten. Hani farklı talepler, benzer talepler geldi. Onun dışında bizim markamızın o biraz daha ciddi duruşunu biraz daha gençlere yakınlaştırdığımızı düşünüyorum. Oradaki takipçi artışı, gençlerin daha fazla ilgi göstermesi de bunu gösteriyor.
Çok gençlere dokunan bir dili olduğu için muhtemelen hızlıca Türk Hava Yolları bize hitap etti hissiyatı oluştu.
Evet. Evet, zaten yaş bilgilerini de gördüğümüz için gerçekten hani orada o akışı gördük. O gelen kullanıcıların büyük bir çoğunluğu genç kitleydi. Biz Hedeflediğimizin daha da ötesine ulaştık diyebiliriz bu kampanyada.
Süper, çok güzel.
Ben sektöre etkisi açısından biraz yorum yapmak istiyorum bu noktada.
Tabii ki.
Yani gerçekten hani normalde bu tarafta bir teknolojik altyapı var. Birçok alternatif de var. Ancak bunu bir deneyime dönüştüren çok az uygulama var. Özellikle Generative AI noktasında. Yani biz geçen sene bu Generative AI ile ilgili aslında daha önce Algida'da, işte Cornetto'da farklı bir markalarımızda yapmıştık biz bu mesela işte mutluluğun resmini çiz gibi. Ama çok böyle kontrollü ve belli bir alanda ilerleyen ki o da galiba ödül aldı. Ama burada şey böyle büyük kitlelere dönük bir generatif AI kullanımının hem de özellikle policy noktasında da çok hassas bir markamız üzerinde hani deneyimleyebilmek sektöre de büyük bir cesaret kattı. Çünkü bu teknolojiler evet gerçekten hani işte generatif AI'da kendi son kişi kullanıcılar için hitap ediyor. Ama markalarda epey sorgulamalara yol açıyor. Bu bağlamda da sektöre böyle bir etkisi var. Evet, şu an biz onu mesela anlatırken diyoruz. Bu şu bağlamda mümkün. Şu kontrollerle ilerlediğiniz zaman safe gidersiniz. Bunun daha ötesinde de işte şunları yapmanız lazım gibi. Ama tabii ChatGPT'nin 5. versiyonu çıksa belki bunları da demeyeceğiz.
<laughs>
Ama şu an için gerçekten bu teknolojiler biraz böyle ne diyorlar, konvansiyonel silahlar gibi marketingte <laughs> konvansiyonel silahlar gibi bir şey. Bunları kullanırken çok dikkat etmek lazım.
Şu an bence reklam verenlerin bazılarına böyle yüreğine su serptin. Hani bu noktada en azından daha güvenli hissederek bu süreçlerde daha güzel işler yapılabileceğini altını çizmiş oldun.
Evet.
Bu işle pek çok ödül alındı diye biliyorum. Sadece MIXX'te değil, birçok ödül alındı. Yani buradan o yüzden sizin zaten biraz evvel konuştuğumuz gibi genel olarak MIXX ödüllerinde veya ödül törenlerinde ne gibi başvurularda ne gibi neler önerirsiniz, ne gibi öğelere değinirsiniz diye bir genelden gidildi ama bu senenin yılın MIXX'ini alan sizlerden de bir sonraki dönemde siz daha fazla bu işten sonra nelere öncelik verirsiniz, neler planlıyorsunuz, buradan öğretileriniz neler oldu bu projeden, gelecekte bizi sizlerden ne gibi sürprizler bekliyor kampanyalarda gibi bir soru da ileriye dayalı sormak isterim.
Ya bence kullanıcının davranışını doğru analiz edip kullanıcıyı merkeze aldığımızda onları reklamlarımıza maruz bırakmayıp aslında ya onların bize kendisinin gelmesini sağladığımızda ve veriyi ve teknolojiyi de odağımıza aldığımızda işin sonuçları kendiliğinden geliyor. Fly by Sign'da biz bunu gördük. Doğru analiz etmek gerekiyor. Ne yapmak istediğim, yani marka hedeflerini doğru belirlemek gerekiyor. Zaten hepsini belli insight'ları doğru okursak doğru strateji de kendiliğinden geliyor. Biz bundan sonraki kampanya projelerimizde de biraz daha veriyi ve teknolojiyi odağımıza alıp kullanıcıya doğru platformlardan doğru mesajla ulaşıp onların dilinden konuşup o şekilde ulaşmayı hedefliyoruz.
Çok güzel bir şeyin altını çizdim bence. Hani kullanıcıyı reklamdan göstere göstere değil de onun aslında kullanacağı, hayatın içine alacağı bir yerden girdiğin zaman gerçekten başarı gelmemesi mümkün değil. Selman, sen neler eklemek istersin?
Evet. Ben de bir iki ekleme yapacaksam o da hani bir tanesi deneyim, yani bu projelerde teknolojik altyapı okey ama bir deneyimi tasarlamak çok önemli. Bundan öte de hani gelecekte önümüzü ne bekliyor konusu da AI agentlar <laughs> daha çok gerçekten hayatımızın içine girecek. Belli karakterlere bürünen, belki bir sonraki stepte de işte robotlarla şeylerle yaşayacağız. Ve insana çok daha yaklaşan modelleri pazarlama alanında veya işte bu etkileşimin farklı kulvarlarında, mesela operasyon alanında işte gibi göreceğiz. Bu alandaki case'lerimiz de her geçen gün artıyor. Farklı markalarımızda da göreceksiniz. Sonraki yıla bakalım neler çıkacak.
Gerçekten çok değişiklik olabilir. Şu an söylediğimizden bir sene sonra çok daha yeni gelişmeler de bizi görebilir gerçekten. Çok teşekkür ederim.